Evet arkadaşlar, uzun aradan sonra Garajava kanalından herkese merhabalar. Sezonu açtık. Bugün sizlere R K S'nin yes yeni motoru Bolero'yu tanıtacağız. Yine elli C C sınıfı bir motor. Harika bir motor. Yanımda Muhammed arkadaşım var. ellilik motor almak istiyor. Şimdi onu kandıracağım burada. Burada da şirket ortağımız Bilal Bey, sponsorumuz, bize motorlarımızı veren, YouTube kanalımızın admini. Evet arkadaşlar, Bolero'nun ilk, ilk olarak size dış e, hacminden bahsedeyim. Gayet X-Large bir motor, ellilik olmasına rağmen iki tane iri yarı insanı e, alıp buradan götürebiliyor uzak diyarlara. Muhammedciğim gelir misin? Muhammed arkadaşım bir doksan... Kaç boyundasın?
bir seksen dokuz kilo yüz, yüz, yüz üç, yüz üç.
Kilo? Delikanlı gibi. yüz kilo. yüz kilo. Ben de seksen beş kiloyum.
Hani bugün fazla yemesem yüz üç diyorum.
Atla Mami. Atla Mami. yüz üçe kadar yolu var. Gitmede sıkıntı yok. Ama geri gelmede var kardeşim.
Ben arkadan görüş yapalım.
Mami ineceğim mi?
Bak görüyor musun? Aynadan gidiyorum. Cepte
Evet, geri geldim. Arkadaşlar Bolero üç ayrı renk seçeneğiyle bize geldi. Hepsi sedefli renkler. Kırmızı, sarı, fümemsi, grimsi bir rengi var. Ee, yine Blazer ve Blazer X R'da olduğu gibi e, L E D göstergeye sahip. Şöyle göstereyim. Gündüz farlarımız mevcut. Yine motorumuzda L E D sinyaller var.
Oldukça şık. En sevdiğimiz klakson. Ve burada start stop yapabileceğimiz kırmızı bir tuşumuz var yine her zaman gibi. Gösterebilir miyiz Muhammedciğim? Marş tuşumuzun hemen üstünde. Bu şekilde kapalı. Bu şekilde de marşımızı verebiliyoruz. Yine sinyalleri buradan görebiliriz. Farımızın açık, uzun, kısa olduğunu görebiliriz. Bu şekilde tatlı bir kasaya sahip. Evet arkadaşlar, gayet oldukça spor e, bir süspansiyona sahip. Motorumuzun üç elli on lastik ebatları var, ön arka. Ön frenimiz disk, arka frenimiz ise kampana. Çılgın bir İtalyan tasarımı yahu resmen. Ha. Arkadaşlar bu motoru istersek diğer elli C C'ler gibi seksen C C'ye çevirebiliriz, güçlendirebiliriz. elli C C'lik Bolero'nun sesi vırın vırın diye çıkarken seksen C C'lik Bolero'nun sesi
Lan yavaş, lan yavaş sen aslanım, yavaş yavaş.
istersek telefon, cüzdan ve küçük evrak vesaire şeyleri koyabilmek için iki adet küçük bölmemiz var. Bunun haricinde ellilik motorun ne gibi faydaları var? bir. Diğer motorlardan daha az yakar. iki. B sınıfı ehliyetle sürebiliriz. Ee, ondan sonra M T V vergisinden muaf. Ee, tabii ellilik olarak alıp seksen C C'ye çevirmemizin dışında daha da güçlendirmek istersek ön ve arka varyatörü değiştirerek motorumuzun gücüne güç katabilir ve yollarda bir şeysi yaratabiliriz. Kanka motor çok iyi be.
Harbiden motoru kahve de sıcak. Hava da soğuk.
Ka <laughs> Ustalar hala gelin çay için. Aga motor çok iyi be. Rengi var ya. Var o markasını vermek istemediğim bir motor var. Her yerde var, mantar gibi türüyor. Adını vermek istemiyorum. Biraz da böyle retro görünüyor.
Sattık geçenlerde bir tane.
Ha, beş para etmez.
Sattık ya.
Vallahi yer bu arada. Yemin ediyorum. İki kişi Mami ile demin yokuşu çıktık. Birazdan göstereceğiz.
Vallahi çık. Vallahi çık.
Göstereceğiz birazdan.
Hadi gelin ustalar.
Kanka bu seksenlik olunca seksenlik olunca mesela ibrenin sonu kaçı görür?
Oğlum ciddi gelin lan.
Mesela altmışı yetmişi görür mü?
Kanka değişir be. Yoluna düz yolda mı?
Aynen düz yolda.
yetmişi görür kanka.
yetmişi görür mü?
altmış yetmiş rahat.
Kalkış nasıl olur?
Kalkışı aynı. Değişmiyor. Ya performans kaybetmiyor.
Otomatik gibi. Normal otomatik.
Yine otomatik devam.
Ya biliyorum bende bir tane nostalji bir yüz yirmi beşlik var.
Evet.
Gayet, gayet güzel gidişi gidiş.
Evet.
Ama çok arıza veriyor.
Kanka bu arıza vermez. İlk vizeye kadar var ya tık diyeceğini sanmıyorum çünkü bunun lastikleri bile ilk vizeye kadar gider. İyi lastikler yani. Çünkü ilk vizesi bunun üç yıl sonra.
Bakımını düzgün yaparsak,
Ya tabii canım. Onu söyleme, onu söylemeye gerek
Tabii.
yani bakımlarını düzenli yaparsak tabii arıza vermez.
var mı? Bilal.
Sen kalkıp
Yani zaten bakımları düzenli yapmazsak ne oluyor? Garantiden çıkıyor motorumuz. Men ediliyor.
Abi kaliteli ya.
bozulana kadar tabii hiç bakıma gelmezsen üç ay sonra da.
Bakımda neler yapıyorsunuz burada?
İlk bakımda yağ değişimi yapılıyor. İşte ondan sonraki bakımlarda yağ, ondan sonra debriyaj bakımı.
Maliyetleri kaç para mesela?
Yani düşük. İlk bakımda sadece yağ ücreti alınıyor. Ondan sonraki bakımlarda tabii ekstra bir şikayetiniz yoksa fazla bir...
Mesela ne bozuldu bu garantiye girer?
Şimdi kullanım, kullanımla aşınan kısımlar dışındakiler garantiye giriyor.
Yani çünkü kime ne, kime ne girerse.
Kanka bazısı geliyor, çek, tekerine çivi saplamış diyor, garantiye girer mi?
Ha mesela.
Girmez baba.
Mesela adamın farı bozuluyor.
Ya şu şekilde bak, kullanıma bağlı diyorum.
Geliyorsun.
Mesela lastik garantiye girmez. Kayış garantiye girmez.
Tamam.
Bunlar zamanla kullanımla kullanımla ha, kullanımla aşınan kısımlar.
Motor bloğu garantiye girer.
Kullanımla aşınan kısımlar garantiye girmiyor. Ama dediğin gibi sen bakımlarına düzenli gelmişsindir. Aksi bir durum motor kilitlemiştir. Ne bileyim farklı anormal bir durum söz konusudur.
Hmm. Sigara var ya.
Bunlar garantiye girer.
Peki seksenlik yaptık. Motor bloğu kırdı. O zaman
Şu şekilde. Yani Kuba, yani R K S Kuba markasından bahsedeyim. Kuba zaten orijinal seksen iki C C silindir de bulunduruyor.
için
Ha,
Yani
hmm.
aparatlarını veriyor yani orijinal.
tabi yani gönderiyor.
Yapsınlar diye.
Tabi tabi servisler ücretli bir şekilde takıyor. Orijinal kullandığın sürece hiçbir şekilde sıkıntı yok.
Hadi ben bu motoru aldım. Ön kaldırmışım Mami'yle.
Evet.
Yere çarpmışım, maşa bir girdi geri çıkmadı.
Yanlışlıkla ha. Maşa mı?
O şey amasör yani.
Ha, ha aynen.
E, kullanımından kaynaklı bir problem.
Kardeşim sen benim ön kaldırdığımı nereden biliyorsun?
Aynen.
Fabrikaya yollarız. Fabrika garantiye sokar.
Fabrika nereden biliyor benim ön kaldırdığımı?
Bilir o.
Bolero mu?
Bilir o.
Bilir.
Aynen Bolero.
Evet, hayvanımızı dışarı test etmeye çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Bolero'yu yollara sürüyoruz.
Arkadaşlar e, biz motoru test ettik arkadaşlarımızla beraber. Hep beraber denedik. Diğer R K S'nin Küba'nın modellerine göre, diğer ellilik motorlara göre de biraz daha bir tık daha yakışıklı olmuş. Hani motor kısmı, teker kısmıdır, onlar aynı şekil. E, yakışıklı motor. Alınır mı? Alınır. Denedik de güzel, gayet gidiyor iki kişi. E, bizi desteklemek isterseniz videolarımızı beğenin. E, fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtin.
Abone olun.
Abone olun demeyeceğim ya, çok klişe. Abone de olabilirsiniz.
Abone olsun.
Abone olun.
Biz çok beğendik. Herkes abone olsun.
Siz karaktersiz.
Abone olun, abone olun.
Abone olun ya. Abone olun ya.
Abone olun ya, abone olun ya.
Bildirimleri açın. Ne olacak abi?
He.
İnternet mi gidiyor?
Kemal sen bize abone
Rapçi gibi
Abo,
misin kanka?
sıkmıyorlar mı?
abone, şş, abone olun diyen arkadaşımız bak, en yakın arkadaşımız daha dün dün abone oldu.
Ben yeni abone oldum. Çok pişman değilim.
<laughs>
İşte böyle yakın arkadaşlarımız kalleş.
Güzel ama ben Garaj Hava'dan büyük bir motor bekliyorum tanıtmalarını. Gerçekten istiyorum.
Evet.
Hep elli ile devam etmez arkadaşlar. Heyecanlı olsun. Almak için değil, heyecan için.
Evet.
Biz Aynen.
Öz eleştiri önemlidir arkadaşlar. Biraz da öz eleştiri.
Ben
Ama
Büyük
yorumlara her zaman
arkadaşlar
motor yapın abi,
yazıyorum.
bir, işte böyle, böyle bir video oldu arkadaşlar.
yeter artık.
Beğenin, abone olun.
Abone olun.
Biraz kısa olursa.
Arkadaşlar abone olun. Ozan'ın saç ekim parası çıkacak tam.
Evet arkadaşlar, YouTube <laughs> YouTube'dan YouTube'dan kazandığımız parayla sokak hayvanlarına kedi al kedi alacağız.
Bak göster abi. Göster abi. Göster abi.
<laughs> Mama almayacağız. Bana saç ektireceğiz. Az izlerseniz de peruk alırız. Hoşça kalın efendim.
Oraya bip koy kanka.